Evet, level 1 sahnesinin yapımına başlayalım arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bu level 1 eğer aşağıdaysa bunu böyle yukarıya doğru çekin. Buraya koyun bunu. Şimdi burada ne yapacağız? Panel kısmına gelelim. UI'dan image ekleyelim. Bu image'in değerleri de 3'e 3 olsa yeterli olur. Tamam. Kopyala yapıştır, kopyala yapıştır şeklinde 3 tane image yapalım. Bunları yukarıya şöyle simetrik bir biçimde dizelim. Daha sonra bir 3 tane daha yapacağız. Onu da şöyle yapalım. Üçünü birlikte seçiyorum. Kopyala yapıştır diyorum. Bunu buradan ayırdık. Şunu alalım. Bunun altına koyalım şuraya. Bunu alalım. Bunu da bunun altına koyalım. Olabilir. Şu diğerini silebiliriz. Evet. Bundan 2 tane olsun. Şimdi burayı da kopyalayalım. Yapıştır diyelim. Kopyala yapıştır diyelim. Bunlar üst üste gelecek şekilde bakın. Gördünüz mü? Ya bunu yerine oynatmayın. Ctrl Z yapıp geri alalım. Daha sonra buraya bir tane boş bir klasör, yani boş bir game object oluşturacağız. Şöyle canvas'ın içerisinde. Buna biz ne diyelim? Biz şimdi iki tane burada kelime yapacağız. Biri kas, diğeri de aks kelimesi olacak. Bunun içerisine bir tane şu game object'in adını değiştirelim. Bu mesela ne olsun? Kas gizle. Yani şöyle bakalım. Bu, bu, bir de bu mu? Değil. Bu mu? Evet. Bunları alıyoruz. Bunun içerisine atıyoruz. Şimdi bu neymiş en baştaki? Buna gelelim. UI'dan text ekleyelim. Bu hangi harf olacak? K harfi olacak. Şöyle büyüklüğünde yapalım.
Şunu şöyle aşağı çekelim. Eğer K orada görünmezse K'yı bunların böyle altına alırsanız görünür. Text kısmından K'yı şöyle yapalım. Biraz daha aşağı indirelim. Yeterli. Bu tamam. Buna gelelim. Buna da aynı şekilde bir tane text oluşturalım. Yani maksat şu. Oyun bu şekilde görünecek. Aşağıda kullanıcı eğer kas kelimesini bulursa, biz bunu kodla yapacağız. Kas kelimesini bulursa burayı aç diyeceğiz. Şimdi bu tamam. Yine panele gelelim. Bir tane boş obje oluşturup şu A harfinin şeyiyle aynı olsun konumu da. Neymiş? 377 eksi 32. Aynı şekilde yapalım. 377 eksi 32. 377 eksi 32. Belli olmasın yani arkada bir tane daha A oldu falan belli olmasın. Şuraya K harfi ekleyeceğiz. Kapatalım. Eğer kullanıcı bu kelimeyi bulursa yanıp sönecek şu şekilde. Eğer bu kelimeyi bulursa bu şekilde yanıp sönecek. Şimdi bunlar başlangıçta kapalı olacak. Bunları açmamız için kullanıcının bunları bilmesi gerekiyor. Ne yapacağız? Bir tane şuraya bir image ekleyelim şöyle yuvarlak. Onu paint yapabiliriz. Evet, panele gelelim, bir tane UI'dan image ekleyeceğiz. Şuradan şunu seçelim. Scale değerini de işte ne yapalım? 5 5 desek olmaz. 10 10 diyelim. Şöyle şuraya Yani olabilir. Tamam. Evet, buraya böyle bir image ekleyelim. Bu image'in içerisine text ekleyeceğiz. Buna diyeceğiz ki K. Ha, bu K harfi olsun. 10 10 desek. Tamam, 10 10 diyelim. Tamam. Kopyala, pardon. Şöyle yapalım. Image'e buton özelliği ekleyeceğiz. Şöyle. Çünkü biz bunlara basacağız veya dokunmatik ekrana dokunacağız. Kopyala yapıştır. Kopyala yapıştır. Şunu şöyle alalım mesela. Bu ne harfi olsun? Bu da A harfi olsun. Yok, ya da S harfi olsun. Tamam. Şöyle bunu da getirelim. Bu da A harfi olsun. Şimdi biz bunları seçeceğiz. Bunları seçtiğimiz zaman da seçtiğimiz harfi burada yazacak. Bunun için bize ne lazım? Bir tane yine text objesi lazım. Bunun içerisine gelelim. Bir tane text oluşturalım. Nerede bu text? Şurada. Evet, burada olabilir. Rengini biraz daha koyu yapalım. Görünmüyor çünkü. Yazıyı buradan şöyle sileyim. Bizim tıkladıklarımız burada çıkacak. Bundan sonrası kodlamayla alakalı arkadaşlar. Şimdi kodlama bölümüne geçeceğiz. Onu da bir sonraki videoda yapalım. Şu an tasarım işimiz tamam.